Euzubillahimineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya Seyyidi Sultanül Evliya, medet ya Mehmed Adilel Hakkani medet, medet ya Şeyh Nazım el Hakkani medet. Tarikatına sohbe vel hayru fil cemiyye. Allah Celle Celaluhu gecemizi mübarek eylesin. Bizi bu kutlu meclislerde daim eylesin Rabbim. Bizleri fasıklar güruhundan eylemesin. Bizleri daima Allah Celle Celaluhu'nun dinine dört elle sarılanlardan, İslamiyet'i yaşayıp yaşatanlardan eylesin Rabbim. Allah Celle Celaluhu ayeti kerimede Allah katında tek din İslam'dır buyuruyor. Hak katında geçerli olan din İslamiyet'tir. İslamiyet'e uygun yaptığın her şey Allah Celle Celaluhu'nun yanında kıymet kazanır ve mahşer günü senin geçer biletin olur. Sana fayda sağlayacak olan, mahşer gününde senin adımlarını sağlamlaştıracak olan İslamiyet'e uygun adımlarındır. İslamiyet'e uygun adım atmayan insanın hali sıkıntıda. Şimdi bütün Müslüman ülkelerde bir bölünme, büyük sıkıntılar mevcut. Çünkü kimse İslamiyet'e dört elle sarılıp kardeşlik bağlarını sıkı tutmuyor. Herkes birbirinin kuyusunu kazmakla, birbirini aşağılamakla, birbirlerine nerede, yani bu insana küçük düşürme olayı nedir? Veya üstünlük taslama olayı neden olur? Kendi nefsini tatmin etmek için olur. Kendi nefsini temize çıkarmak için olur. Halbuki Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede ne buyuruyor? Nefislerinizi temize çıkarmayın. İnsanın kendi nefsini temize çıkarması demek, başkalarının kötülüklerine bakıp kendi nefsini temize çıkarması demek. Şimdi adam sokaktaki insanlara bakıp kendi ahvalini değerlendiriyor. Sokaktaki insan bir sürü günaha giriyor. Bu girmedi diye kendini temiz sanıyor. Mübarek, yani o adam o şekildeyse sen temiz olmuyorsun. O 10 kat aşağıymış, sen 5. kattasın. Tertemiz değilsin yani. Belki o tövbe diyor, sen etmiyorsun. Sen daha sıkıntıdasın. O yüzden kendi nefsinizi temize çıkarmayın. Kardeşlerinizin kötülüklerini aşikar etmeyin buyuruyor. İnsanın kendi nefsini temize çıkarması kendi kendine kötülük yapmasından başka bir şey değil. Çünkü kendi nefsini temize çıkardığın zaman O kardeşini kötülediğin zaman bir ayrışma oluyor. İslamiyet'te de ayrışma yok. Her zaman bir arada bulunma, toplu halde bulunma, ulul emre itaat etme vardır. İsyan edip ayrılığa vesile olmak fitnedir. Fitne büyük sıkıntıdır yani. Allah katında geçerli değildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mahşer gününde sizin çokluğunuzla övüneceğim buyuruyor. Sizin çokluğunuzla övünmesi, yani bizim çokluğumuzla övünmesi bizim bir arada olmamızla olur ancak. Ona buna kafir demekle o insanları kendini üstün tutup diğer insanları küçük görmen doğru bir hareket değil. Kimse kimsenin nereye gideceğini bilemez. Son nefeste kimin hayırlı kimin hayırsız olduğu ortaya çıkar. O yüzden insanların eksiklikleriyle uğraşmayıp insanların her zaman dolu taraflarıyla uğraşıp o insanlara ona göre nasihat etmek gerekiyor. Ama en güzel anlatmak yaşamakla olur. Yaşamazsan yaşatamazsın. Önce yaşayacaksın, sonra yaşatacaksın. İnşallah. Yaşatmadığın sürece, yaşamadığın sürece yaşatamazsın. Bu bir gerçek. Önce yaşayacaksın. Yani önce kendi aydınlanacak. Kendi yanmayan insan başkasına ışık tutabilir mi? Tutamaz. Anca zırvalar. Maalesef şimdi öylesi çok var. Allah bizleri muhafaza eylesin. Bu yolda Allah Celle Celaluhu'nun sevgisini kazanmak en önemli Müslümanın, yani İslam'a girmiş insanın, Müslüman olmuş insanın en önemli gayesi Allah Celle Celaluhu'nun sevgisini kazanmak. Onun sevgisini kazanmak isteyen ne buyuruyor ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu? Kim beni seviyorsa Resulüme ittiba etsin ki ben de onu seveyim ve bağışlayayım. İnsana Allah Celle Celaluhu'ya yakınlaştıran tek yol Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sevmek. Seveceksin, ona ittiba edeceksin, ona hürmet edeceksin. Hürmet ettiğin kadar Allah katında kıymetli oluyorsun. Hürmet etmezsen, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i gözetmezsen ne olur? Allah katında hiçbir kıymetin kalmaz. Ben direkt Allah'a bağlıyım diyen adam yalan söyler. Adam diyor ki ben direkt Allah'a bağlıyım. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bağlı olmadan Allah'a bağlı olamazsın. Peygambere giden yolları iyi araştırıp öğrenmek lazım. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bile Vahyi kimden alıyor? Cebrail Aleyhisselam'dan. Yani Allah Celle Celaluhu vahyi yolluyor. Cebrail Aleyhisselam onu getiriyordu. Direkt Allah katından aldıkları var mıdır? Vardır. Tabi onlar gizli. Cebrail Aleyhisselam getiriyor bizim gördüğümüz. Cebrail Aleyhisselam ona ilk hitabı yapıyor. Bu iş böyle ilerliyorsa demek ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisini öğretecek insanlara ihtiyacımız var bu zamanda. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisini öğretecek insanları bulmazsan, kendi kafana göre bir yol çizmeye kalkarsan emin ol yolda kalırsın. Çünkü daha biz alimlerin sözlerini idrak edemiyoruz. Çoğu alimlerin, yani Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri bir kitap yazmış mesela. Mesnevi Şerif diye büyük bir okyanus. Giriyorsun çıkamıyorsun. Hiç çoğu şeyi anlamıyorsun yani. Bu daha bunun, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayağını bastığı tozu olamaz yani. Sen daha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü anlayacaksın. Onu idrak edeceksin yani. Anlarsın tamam da hayatını sokmak mesela. Hayatını niye sokamıyorsun? Şimdi herkes anlatıyor. Bütün cami imamları anlatıyor bir şeyler. Hepsi ayet, hadis anlatıyor. Ama niye yaşayamıyorlar? Niye hayatlarında sünnet-i seniye yok? Niye dikkat etmiyorlar yani? Bunun sebebi muhabbet yok. Bir yere bağlılık yok. Kuskuru İslam yaşamaya çalışıyorlar. İslamiyet muhabbetle olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sevmekle olur. Şimdi seviyorum demekle de insan bir delil lazım. Yani sen seviyorum diyorsun ama hiç alakan yok. Bir bağ yok aranızda yani. Gidiyorsun sürekli dünya konuşuyorsun. Madem seviyorsun, dilinden o düşmemesi lazım. Sen dünyayı mı seviyorsun, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorsun. Neye sevdiğine bir bak. Neyle ilgilendiğine bir bak. Güpün içinden ne çıkıyor bir bak. Dökülen sevgindir zaten. Muhabbetindir yani. Maalesef hakkıyla sevemiyoruz ve hakkıyla yaşamıyoruz. Sevsek yaşayacağız ama sevemiyoruz yani. Hiç olmadı onun yolunda sağlam olan insanları sevip o sevgiden sana gelen nuru almak lazım. Şimdi dikkat edin, şöyle bir bakın. Etrafınızdaki insanlar neyi seviyorsa aynı odur. Kim kimi seviyorsa aynı öyledir. Hareketleri, davranışları, adamın tipi bile gider ona benzer. Çok eski evlilere bakın. Böyle adam mesela 50 yıllık evli. Kadın adama benzemiştir. <laughs> Dikkat ediyorsunuz hiç bunlara. Kadın aynı adam gibi olmuştur. Veya adam kadın gibi olmuştur. İkisi birbirine benzer tip olarak. Siretlere benzer yani. Benziyor yani.
İşte mesela bazı cemaatlere bakın. Hepsi birbirine benzer. İsmail Ağa'ya bakın, İsmail Ağa'dan bir cemaatteki bir adama bakın, Mahmud Efendi Hazretleri'ni görürsünüz. Bizim cemaatten birisine bakın, Kıbrıs Hazretleri'ni görürsünüz yani. Bu niye böyle oluyor? Kişi sevdiğine benzer abi. Ne kadar çok seversen o kadar çok benzersin. İşte o yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme aşık olan insanları seversen sen de onlara benzersin. Şimdi çok içki içen, dine söven adamların sevdiklerine bakın. Adam içki içenleri seve seve o da içiyor. Uyuşturucu kullananları seve seve o da uyuşturucu kullanıyor. Yani sevgiden o adam uzakta olsa bile bak. O adam yaşamıyor olsa bile o adamı sevgiden dolayı senin ruhuna bir akış olur. Bu akıştan dolayı insan ne olur? Gitgide sevdiğine benzer. Benzedikçe işte akıbetin o olur. Mahşer günündeki akıbetini çizmiş olursun bu dünyada. Tercihlerimizi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin muhabbetini arttıracak, onun sevgisine götürecek olan şeyler de meşgul etme, yani tercihlerimizi ona göre yapmamız lazım. Yaparsak işte İslamiyet'i en güzel şekilde yaşamış oluruz o zaman. İslamiyet'i yaşamanın ve Allah Celle Celaluhu'nun sevgisine ulaşmanın en güzel yolu ona muhabbetten geçiyor. Elhamdülillah. Şimdi biz sünnet-i seniyeyi anlatıyoruz ama en önemli kısım, mesela sen sabaha kadar nafile ibadet yapsan bile hiçbir zaman bir farz namaza denk olmayacak. Farz namazlar önemli. Sen şimdi gece kalk işte 12'den sabah namazına 6'ya kadar, 6.30'a kadar ibadet et. Ama bir sabah namazının cemaatine denk değildir. Bunu unutma. Sabah namazının cemaati, bak sen orada 6 saat ibadet yaptın. Ama sabah namazının cemaatine gitmek kadar kıymetli değildir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazının cemaatini övdü. Sabah namazının cemaatine gidin. Gideceksin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünneti müekkesidir. Yani terk etmediği sünneti nedir? Cemaatle namaz. Cemaatle namazı gideceksin. Onun sünneti müekkesini tutman, yani devam eden sünnetlerini tutman senin için kendi başına yaptığın diğer amellerden daha kıymetlidir. İşte ne yaptı? Vacip, vitr vacip namazını kılman. Senin 1000 rekat nafile namaz kılmandan daha eftaldir. Misal. Şeriatı sıkı tutmak lazım yani. Hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yap dediklerini yapıp yapma dediklerinden kaçınmak lazım. Çünkü ayeti kerimede ne buyuruyor Allah Celle Celaluhu? Onun verdiğini alın, vermediğinden sakının. Yasakladığından kaçın diyor yani.
Allah.
İşte onun yasakladığından kaçman lazım. Şeriat bu yani. Bütün sünnet-i seniye, Yani sadece sünnete ayırmayacaksın. Sünnet, vacip, işte müekket sünnetler, mübahlar. Bunlar hep şeriatın içinde. Sakal bırakmak da şeriattır. Misal. Hani millet şeriat kavgası oldu herhalde zaman yakınlarda bir. Şeriat İslamiyet demektir. Yani Müslümanım diyorsan şeriata karşı olamazsın. Ama bu 2 2 daha 4. <laughs> Yani adam kendi kafasına göre ben şeriata karşıyım, böyleyim. Bu saçma sapan bir sözdür. İslam olduysan yani Müslümansan şeriata karşıyım diyemezsin. Şeriat demek İslam'ın kurallarının bütünüdür. Sen sakal bırakırsan şeriata uymuş olursun.
Çok kötü, çok kötü göstermişler hocam bize şeriatı.
İşte çok kötü göstermişler. Namaz kıldığın zaman şeriata uymuş oluyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun yani. Namaz kıldığın zaman şeriatı tuttun. İşte abdest aldın mı şeriata uydun yani. Bu şeriat dışında bir şey değil. Sen şeriata karşıyım dedin mi abdeste karşı oluyorsun. <laughs> Yani saçmalıyorsun yani, farkında değilsin. O yüzden Allah Celle Celaluhu akıl fikir versin insanımıza. Neye karşı olduğunu bilmiyor. Ne yaptığını bilmiyor. Yani bir şeyleri kötüleyeceğim diye uğraşıyor. İşte bunlara hep bir olamadığımızdan. Birbirimize güvenimiz yok. Herkes kendi kafasına çalıp kendi kafasına göre oynamaya çalışıyor. Ama İslamiyet kendi kafamıza göre yaşayacağımız, kendi kafamıza göre çizeceğimiz bir yol değil. Zaten çizilmiş bir yol var.
Çok basit.
Vahiy inmiş, bitmiş. Ama zamana göre bir hareket var tabii. Zamana göre bir harekette de bazı noktalara dikkat etmek lazım. Bu zaman mesela büyükler ne diyor? İmanı kurtarma zamanıdır buyuruyor. Tarikat devri bitmiştir diyor mesela bazı alimler. Tarikatlar buradaki mana nedir? Mesela yanlış anlaşılıyor. Tarikat devri bitmiştir demek, eskiden bizim adamları tarikat almazlardı.
Doğru.
Şimdi herkes imanını muhafaza etmesi için herkes alıyorlar.
Önüne gelen alıyor.
Dolduruyorlar yani.
Ben bunu Risale-i Nur'da da okudum hocam.
Eleksiz.
Ha, orada yazıyor zaten.
Eleksiz geçiyor.
Şeyde bu şekilde imanını muhafaza etmesi için adamları Allah diyen yerlere toplamaya çalışıyorlar ki adam hiç olmazsa haftada bir gün gelsin, imanını bir tazelesin. Bir sağlam bir duruşu olsun. Şimdi zamana göre hareket bu. Şimdi yeni İslamiyet'e girmiş bir adamın 5 vakit namazı tavsiye edemezsin. Önce adım adım. Açık seçik gezen bir kadına direkt kapan hemen namaza başla diyemezsin. Önce bir tövbe istiğfar anlatırsın, bir Allah'ı sevdirmeye başlarsın. Allah'ı sevmeyen insan niye gitsin huzuruna dursun? Öyle değil mi?
Zorlama da yok zaten dinimizde.
Zorla, öyle yapamazsın yani. Önce bir Allah'ı anlatman lazım. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz, 5 vakit namaz ne zaman indi? İşte Miraç hadisesiyle beraber farz oldu. Miraç hadisesiyle beraber 5 vakit namaz gelince 5 vakit namaz farz oldu yani. Ondan öncesinde 2 vakit kılınıyordu. Bir sabah bir akşam. Başka yoktu. Yeni girmiş bir insana sen bir sabahı bir tavsiye et bakalım. Sabah kalksın, bir kalktığında 2 rekat namaz kılsın adam. Bir secde etsin. Bunlar adım adım. Zamana göre hareket bunlar. Hemen birden bir şeyleri insanlara yükleyemezsin. Yükleyemediğin için iş etmeyeceksin yani. İnsanları sevdirmeye bakmak lazım. Bu iş sevgiyle büyülür, sevgiyle olur. Sevmeden kimseye bir şey yaptıramazsın maalesef. Sevmek de kolay değil. Allah'a niyaz etmek lazım. Rabbim bizi sevdir. Allah'ım beni Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sevdir. Kendini sevdir. Onun yolundaki insanları sevdir diye dua edeceksin sürekli ki Allah kalbine sevgiyi versin. Çünkü kalpler Allah'ın elindedir buyuruyor ayette. Şimdi sen düşün. Birisine aşık olmuş biri. Unutamıyorum diyor. Sevmek senin elinde değil, unutmak da senin elinde değil. Sen Allah Teala'dan istemeyeceksin onu sevmeyi. Allah da seni sevdirmiş. Şimdi ne zaman isterse o zaman kalbini alır, ondan başkasına verir yani. Çünkü sen onu istemişsin. O kadar çok istemişsin, Allah seni sevdirtmiş ona yani. Sen gönlünü ona verdirtmiş. İşte peygamberi de böyle isteyeceksin. Aşık olmayı isteyeceksin. Sevmeyi isteyeceksin. Onsuz yapamam diyeceksin yani. Allah'ın zikriyle öyle bir meşgul olacaksın ki Allah'ın zikri olmasa ben mahvolurum diyeceksin yani. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben düşünmeden edemem. Perişan olurum diyeceksin yani. Hani kendini öyle bir vermen lazım ki Allah Celle Celaluhu'nun sevgisi, muhabbeti, Resulünün sevgisi, muhabbeti kalbine işlesin. Böyle böyle inşallah insan İslamiyet çizgisinden ayrılmaz. Daha da güzel yapışır ve toplu olmaya özen gösteririz. Şimdi biz tarikat ehliyiz diye adam bizi farklı bir dünyadan gelmiş gibi bakıyor. Biz farklı bir dünyadan gelmedik. Biz de burada bir esnafız yani. <laughs> Gidip işeden gelmedik yani. İnsanlar acayip. Tarikat ehli adam tarikatta diye. Tarikat ne demek? Yol demek yani. İnsanlara yolu gösteren. Allah Celle Celaluhu nasıl sevilir? Peygamber nasıl sevilir? Onu bize gösteren bir yol. Bu yolda elhamdülillah biz çok faydalar görüyoruz. İnsanımızı da tavsiye ediyoruz. Kendi bilir. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. O bizi ilgilendirmez. Ama asıl mutluluk İslamiyet'te. İslamiyet'i yaşarsan bu hayatın lezzetine varırsın. Yoksa diğer türlü bu hayattan alacağın lezzetlerin hepsi sınırlı kalacak. Aynı her gün makarna yemek gibi olur. Her gün makarna ye ye adam nasıl bıkarsa bu dünyanın nimetleri de aynı seni öyle gün geçtikçe bıktırır. Çünkü ahiretlik nimetler sonu gelmeyen nimetler. Günde 5 vakit sen dediğimiz gibi makarna yesen bıkarsın ama 5 vakit namaz kılıyorsun bıkmıyor. Hoşuna gidiyor daha. Açılıyorsun yani her kılışında. Ama işte ahiretlik nimetler açılarak gider. Dünyalık nimetler batarak gider. Bu böyle. Sen göklere yükselmek istiyorsan ruhunun öldüğünde yedi gök semaya süslenerek, güzel kokularla sürünerek, sürünerek oraya götürülmesini istiyorsan, yedi gök semada isminin anılmasını istiyorsan, İslamiyet'e sarılacaksın. Ama sen dünya semasında kalıp dünya malı dünyada kalır derler. Sen de aynı dünya malı gibi dünyada kalmak istiyorsan, yedi gök semada isminin anılmasını istemiyorsan, melekler tarafından sevilmek, Allah Celle Celaluhu'nun sevilmesi, katında sevilmek istemiyorsan, İslamiyet dışında ne yolu tutarsan tut. Hepsi serbest zaten. İstediğini tut demiş. Tutarsın istediğini, istediğin yola gidersin. Ona kimse, Allah Teala bile karışmayın diyor. İsteyen istediğini tutsun yani. Ama hayattan lezzet almak isteyen ve hiç bitmeyecek, tükenmeyecek bir yola girip hiç bitmeyecek olan bir muhabbete ermek isteyen İslamiyet'i sıkı tutsun. İslamiyet'i yaşamaya baksın inşallah. Elimizdeki bu güzel nimetin kıymetini bilelim. Bilmeye gayret gösterelim. Bu nimeti zayi edersek Allah korusun belki bir daha elimize gelmez. Allah Celle Celaluhu nimete nankörlükten belki Allah korusun yani. Cehennem ehli olabilir insan. Nimete nankörlük etmemek lazım. Nimeti hor bakmak nankörlüktür yani. O nimetin kıymetini bilip yaşamaya gayret edelim inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'la ilgili bir şey anlatayım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkacağı gün <clears throat> Cebrail aleyhisselam yanına geliyor. Onu Mekke'den, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürüyor. Mescid-i Aksa'da Burak atı geliyor biliyor musunuz? Burak atı geldiği zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bakıyor. Tam üstüne binecek işte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bir serkeşlik ediyor Burak. Serkeşlik edince Burak diyor ki, Cebrail aleyhisselam diyor ki Burak'a, sen diyor senin üstüne binecek kim olduğunu biliyor musun diyor. Yani sen hayatında taşıyabileceğin en büyük şerefi, alacağın şerefi şu an alacaksın diyor. Yani sen nasıl böyle bir hareket yaparsın diyor Cebrail aleyhisselam. Burak da diyor ki benim diyor bir hacetim var diyor. Beni utandırmayın diyor. Bunu dile getirmem lazım diyor. Burak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir isteği varmış. Onu dile getirecekmiş. O yüzden öyle yapmış yani. Burak diyor ki tamam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyur diyor. O da diyor ki ben diyor şimdi sizin üzerinize binerek bir şeref bulacağım diyor. Mahşer günü diyor tekrar dirildiğiniz zaman binecek olduğunuz Burak'ın tekrar ben olmasını istiyorum diyor. Mesela. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de tamam diyor. Olur diyor. Burak seviniyor tabi. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hüzün basıyor o sıra.
Basınca Allah Celle Celaluhu tabii içini biliyor onun. Ama Cebrail Aleyhisselam bize bir mesaj gelecek ya. Cebrail Aleyhisselam, Allah Teala Cebrail Aleyhisselam soruyor. Ya Cebrail sor bakalım Muhammed kuluma. Ne dileği varmış? Niye böyle mahzun olmuş? Sor bakalım niye böyle mahzun olmuş diyor. O da diyor ki <clears throat> Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbim sen daha iyi bilirsin diyor. Ama diyor ben diyor mahşer günü kalktığım zaman o Burak'la beraber 50 bin senelik o yolu bir anda geçip mahşer yerine şeye ulaşacağım, hesap yerine ulaşacağım diyor. 50 bin senedir o yol. Kalktın, hesap yerine gitmen 50 bin sene. O 50 bin senelik yolu diyor. Ben diyor bir anda geçeceğim Burak'la diyor. Peki diyor benim diyor o günahkar ümmetim, o zayıf ümmetim ne olacak diyor. Sen diyor mahzun olma. Ben diyor onların hepsini diyor Burak'la alır. Hepsini diyor mahşerine Burak'la götürürüm diyor Allah Celle Celaluhu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miracın başından sonuna kadar ümmeti için o kadar çok şey alıyor ki, istiyor ki, yani onun ümmeti olmak hakikaten bizim için çok büyük bir şeref. Bu şeref yani nasıl bir nimetti? Bütün peygamberler ona ümmet olmak istemiş. Sadece Hz. İsa Aleyhisselam'ın duası kabul oluyor. O ona ümmet olacak peygamberlerden mesela. Ama o peygamber olarak değil, gene ümmet olarak. Biz hiçbir şey yapmadan bak elimize gelmiş bu nimet yani. Miraç'la ilgili bir şey de anlatayım. Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e arşa davet etti. İşte arşta ayak basacak. Arşa ayak basacağı zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayakkabılarını çıkaracak oluyor. Ayağındaki nalinlerini. Çıkartırken çıkartma diyor bir ses. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem duruyor. Sonra tekrar çıkartmaya yelteniyor. Çıkartma diyor gene bir ses. Ey Allah'ın Habibi çıkartma diyor. Sonra tekrar yelteniyor çıkartmak için. Bu sefer Allah Teala sesleniyor. Ey Habibim terliğini çıkartma. Arş-ı âlâ senin ayağının tozunda şeref bulacak diyor. Oraya terlikle adım atıyor. Sonra Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki bak bakalım aşağıda ne görüyorsun diyor.
Aşağıya bakıyor. Akan bir nehir. Duydunuz mu bu hiç şeyi bilmiyorum. Akan bir nehir var. Akan nehirin yanında bir ağaç. Böyle anlatıyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ağacın üstünde bir tane güvercin. Güvercinin ağzında bir tane mercimek tanesi kadar bir şey ağzında. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde gördüklerini Allah Teala'ya anlatıyor. Ey Habibim diyor. O gördüğün nehir benim rahmetim. O gördüğün ağaç şu ana kadar yaşamış bütün insanlar.
Allah Allah.
O gördüğün güvercin de ümmeti Muhammed.
Eyvah eyvah.
Onun ağzındaki
Onun eyvah.
mercimek tanesi kadar olan şey de günahları. Bir benim rahmetime bak. Bir de o günaha bak. Sen diyor ümmetim ümmetim diye ağlayıp duruyorsun diyor. Benim rahmetimin yanında ümmetin günahları bu kadar diyor.
Allah Allah. O kadar geniş.
Yani Allah Celle Celaluhu Miraç hadisesiyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şeysiyle Allah katındaki kıymetli haliyle bize çok şeyler, müjdeler verildi. Ve düşünün o kutlu mecliste bize 5 vakit namaz verildi. Demek ki o kadar güzel bir şey ki bu. Tutulması gereken bir mücevher ki bize o zaman verilmiş bu. Amener Resulü o zaman verildi. Ettehiyyatü o zamandan.
Tahiyyat.
Hı. Yani önemli meseleler bunlar. İnşallah Rabbim İslamiyet'in kıymetini bilip tam manasıyla en güzel şekilde yaşamayı bize nasip eylesin.
Amin.
Bu güzel nimeti inşallah Rabbim kıymetli bize bildirsin yani.
İnşallah.
Yaşayamayanlara, gaflette olanlara Rabbim uyanacak bir yol göstersin.
Amin.
Rabbim bizleri yolunda daim eylesin. Razı olacağı amelleri bizlere güzel göstersin. Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.